Başlar.
Fütürizm, resimde, mimaride, müzikte, edebiyatta ve sinemada, yani hayatın her yerinde. Geleceğin nasıl olacağına odaklanan bu kavram, yirminci yüzyılın başlarında modern sanat ve toplumsal hareketlerin akımı olarak İtalya'da ortaya çıktı. Geçmişteki estetik değerleri ve gelenekleri bütünüyle reddeden bu akımın temel amacı, şehirleşmiş medeniyet, makineleşme ve hız kavramlarını toplumsal hayatta bir temel hale getirmekti. İtalyan aktivist, oyun yazarı ve şair Marinetti'nin bin dokuz yüz dokuz yılında ilk fütürist bildirisini yayınlamasının ardından fütürizm akımını takip edenler heykelden grafik tasarıma, müzikten tiyatroya, sinemadan modaya, her türlü sanat alanında eserler verdiler. Bilim, sanat, teknoloji ekseninde çalışan ve yeni medya kültürünü eleştirel bir yaklaşımla inceleyen akademisyen ve küratör Ebru Yetişkin, fütürizm akımının tarihsel sürecine değiniyor.
bin dokuz yüz dokuz yılında Marinetti'nin Le Figaro gazetesinde, Fransa'da yayınlanan Le Figaro gazetesinde yayınlanmış bir manifesto ile ortaya çıkıyor fütürist akım. Bu fütürist bildirgede Marinetti oldukça radikal ve de fütürizm hareketinin temel ilkelerini anlatıyor aslına bakarsanız. Bunlardan en önemlileri tabii bu sanayileşme, kent hayatı, hız, dinamizm, hareket, hareketin e, parçalara bölünmesi, e, gürültü e, ve de e, daha önceki e, her şeye karşı olan bir radikal hareket ortaya çıkıyor. Yani o İtalya'nın klasik dönemde kalmış e, ve o ilham perileriyle süslü olan ve de e, klasik estetik, yani güzel olana dayalı olan bir estetik anlayışından tamamen kopan ve hatta ona karşı savaş açan, savaşçılığı öven, yıkımı öven bir sanat hareketi karşımıza çıkıyor.
Yetişkin, Boccioni, Giacomo Balla, Carlo Carrà ve Lucio Russolo gibi sanatçıların yapıtlarını fütürist sanat akımının ilk örnekleri olarak gösteriyor.
Örneğin bin dokuz yüz on üç yılında Boccioni'nin Sürekliliğin Mekan İçinde Kendine Özgü Biçimleri adlı bir çalışması var. Ya da bin dokuz yüz yirmi beş yılında Giacomo Balla'nın e, Tasmalı Köpeğin Dinamizmi adlı bir resmi var. Ya da bin dokuz yüz dokuz yılında yine Boccioni'nin Galeride İsyan adlı bir resmi var. bin dokuz yüz on bir yılında Carlo Carra'nın Anarşist Galli'nin Cenazesi adlı bir eseri var. Tüm bu resim ve heykel ağırlıklı çalışmalarda şunu görüyoruz. E, hareketin e, tek bir donmuş halini değil de sürekli akışkan bir halini e, resmetmeye çalışıyor bu sanatçılar. Böylelikle dinamizmi yakalamaya çalışıyorlar resimde ve de heykelde. Luigi Russolo e, fütürist akımın önemli sanatçılarından bir tanesi ve de e, gürültü makinesi e, tasarımı var. Onun ki bu gürültü makinaları mesela o güne kadar klasik ahenkli seslerin bir araya geldiği kompozisyonlar var. Ama Luigi Russolo'nun gürültü makinaları e, tıkırtılar, patırtılar, çatırtılar e, gibi e, tam ne olduğunu bilemediğimiz küçücük ses fragmanlarını bir çıkaran bir takım objeler, objeleri bir araya getiriyor ve gürültü makineleri tasarlıyor. Bu e, Luigi Russolo'nun gürültü makineleri aslına bakarsanız e, günümüz çağdaş müziğine yol açan deneysel e, müziğin kurucu çalışmalarından sayılabiliyor.
Akademisyen, Türkiye'de fütürist sanat akımının örneklerinin bin dokuz yüz altmışta ses sanatı olarak ortaya çıktığına değiniyor.
Türkiye'de fütürizmin bu gürültü makinalarından yola çıkarak düşündüğümüz zaman bin dokuz yüz altmışlarda ses sanatı çalışmalarında daha etkin örneklerini görüyor, görüyoruz. İlhan Usmanbaş bunların başlıca sanatçılarından bir tanesi. Bugüne geldiğimizde yine ses sanatı sanatçılarından Cevdet Erey'in çalışmalarında bu karşımıza çıkıyor. Oldukça avantgard diyebileceğim örnek çalışmaları var. Keza görsel sanatlar açısından baktığımız zaman gelecekle ilgili çalışmalar ya da fütürizmle ilgili çalışmalar bugün daha ziyade geleceğin spekülatif bir şekilde nasıl tasarlanması gerektiğine dair tasarım çalışmalarında karşımıza çıkıyor.
Fütürizm akımının zaman içerisindeki değişim ve dönüşümüne dikkat çeken Yetişkin, bu akımın ileriki yıllarda multidisipliner sanat üretimlerini ortaya çıkaracağı görüşünde.
Marinetti'nin yazdığı fütürist bildirgede bir kadın düşmanlığı söz konusu. Ee, daha sonraki yıllarda, yani bin dokuz yüz on iki yılında Valentine de Saint-Pois adlı bir kadın sanatçı bu sefer Fütürist Kadınlar Manifestosu'nu yayınlıyor ve Marinetti'nin yayınladığı bu kadın karşıtı bildirgeyi eleştiriyor ve Marinetti'nin bu bildirgeyi yeniden düşünmesine yol açacak bir sanatçı e, duruşu ortaya koyuyor. E, de Point e, mesela dans çalışmaları ve de performans çalışmaları yapıyor ve bunları kayıt altına almaya çalışıyor. Resimlerinde fütürist resimlerde gördüğümüz kırılma, hareketlerin birbirini ardı ardına izleyerek e, birbirini takip etmesine yönelik yine fütürist sanatın ana ilkelerine uyan e, yaklaşımlar görüyoruz. Bugün günümüz sanatçısı hem bir mimar, hem bir mühendis, hem bir e, laboratuvar çalışanı, hem bir tasarımcı, hem koreograf, hem yazılımcı da olabiliyor yani vesaire. Yani bu tip hibrit kimlikler geliştirdiği zaman sanatçılar sadece stüdyolarında e, üretim yapan ve fiziksel obje üreten e, bireyler olmuyorlar. Dolayısıyla aslına bakarsanız fütürist akımın karşımıza çıkardığı en güzel şeylerden bir tanesi belki de bu çok disiplinli, çok perspektifli, başka dünyaların kurulabilmesine aracılık edecek bir okuma önermesi.